Haberim Var kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Dolar kurunda son günlerde yaşanan oynaklığı ele alan gazeteci Murat Kelkitoğlu, bu durumun hiçbir ekonomik veriyle açıklanmayacağını belirterek biraz vicdanı olan bu işin arkasında bir bit yeniği olduğunu görür dedi. Doların 17-20 TL olacağını iddia edenler var. Tartışmalara katılan TV100 yazarı Murat Kelkitlioğlu, kurun daha çok yukarı çıkacağını söyleyenlere dolar 20 TL olur başlıklı yazısında ateş püskürdü. İşte dikkat çeken detaylar. Herkes şapkasını önüne alsın, düşünsün artık. Ne oldu? Çok mu mutlu oldunuz? Kına yakarsınız 20 TL olursa dolar. Son birkaç gündür memlekette öyle şeyler yaşanıyor ki anlamak mümkün değil. Ne oldu da bu dolar bir günde %10'dan fazla arttı? Şu absürtlüğe bakın. Neymiş? Dolar daha da yükselecekmiş. 15 TL'yi görecekmiş. Bunu bana hangi ekonomik gerekçeyle anlatacaksınız? Bunun gerçekçi hiçbir gerekçesi olamaz. Bu durum hiçbir ekonomik veriyle açıklanamaz. Neymiş? Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşuyormuş, dolar o yüzden yükseliyormuş. Bu dolar dediğiniz ne menem argümandır ki Erdoğan'ın konuşmasına göre inip çıkıyor. Bu para birimi ABD para birimi değil mi? Başta da vurguladım. Peki bu kına yakanlara ne diyeceğiz? Dolar 15 TL olur manipülasyonlarının arkasındaki ahlaksızlığı nereye koyacağız? Dolar 15 TL olsa, ülke batsa çok mu mutlu olacaksınız? Bir tane Türkiye var, farkında mısınız? Bizim gidecek başka ülkemiz yok. Durum bunu gösteriyor ki sizin var. Siyaset mi yapıyorsunuz, seçim yarışına mı giriyorsunuz bilemem. Ancak bunu adam gibi yapın. Ülkenin ayarlarıyla oynamayı bırakın dedi.